Herkese merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Prison Life'a devam ediyoruz. Laptopumu getirdim arkadaşlar. Oturacak yerimiz yok arkadaşlar, tamam. Hem de oyuncu laptopu aldık arkadaşlar. Evde biraz da yenilenme oldu. Bir de arkadaşlar bir şey şaşkınım.
Ne oldu mu?
<clears throat> Yemek cambarımız var arkadaşlar. Onun indiğini gördüm arkadaşlar. Ve elimde pişmiş bir tek vardı neyse ki. Tekte yedim, bütün hepsi doldu. Evet arkadaşlar, yine görüyorsunuz evimizdeyiz. Şimdi çıkmam lazım. Kahvaltımı yapacağım. Elimde 20 zümrüt var. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ne yazıyor? Kıyafet. Burada ne var? Tabii ki de kıyafetlerim var arkadaşlar. Kıyafet aldım birkaç tane. Burası da mutfak. Herkes bilir. Bir yok, bir su alacağım. Ne? Kısayım mı? Arkadaşlar bunları alayım ya. Evet arkadaşlar, bugün sandalyemiz eksikti. Sandalyemizi yapacağız da. Abo tuvaletim geldi ya. Uf, çok tuvalet. He anne oyun o oyundaymış gibi yapıyorum anne. Gerçekmiş gibi yapıyorum. Sen de yine. <laughs> Arkadaşlar annem tuvalete geldim deyince yedi.
Senin kendine bir sakız alıyor. Yeni sakızı.
Ya ben yemedim ya.
Babanın abisi yedi.
Evet. Ben unutuyorum yemeği bile. Oraya diyorum.
Şimdi arkadaşlar bunu
Ben de ben doydum.
Benim tavuklar var.
Tamam ama biraz tavuk patates kaldı ama patates bir saat kullanacağım.
Aman çok yoruldum.
Çok mu yoruldun?
Evet annem.
Bugün ne iş yaptın da yoruldun? Gördün mü sen beni bebek?
Bebek mi?
Evet arkadaşlar, bunları koyarım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de oturağımızı yapacağız ama bir de Fortnite taşı lazım değil mi? Fortnite taşımızı evden alalım arkadaşlar. Hem de Fortnite taşı vardı bayağı. Bir de şöyle bir tane alalım. Tamam. Envanterim de düzensiz ha. Tamam, şöyle tutarım yani. İşte.
Elini adını gördün mü? Bana mı sileyim?
Evet arkadaşlar, taş kesicimizi unuttum. Orayı da bir taş kesici alacağım arkadaşlar. Şimdi buradan ne yapalım? Of. Ne bilgisayarcısı lan, ben YouTuber'ım.
Video mu çekiyor?
Stüdyo koyacağım.
Abi. Hangi? Video mu çekiyor?
Evet.
Tamam.
Ne oluyor?
Abi.
Stüdyo. Stüdyo.
Niye iyi koydun?
Ne iyisi la?
Az önce diyor.
Hani sabah burada yapsaydın burada yapsaydın.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ev biraz, burası biraz bozuk da arkadaşlar, yapacağım bir gün. Şimdi <clears throat> videomuzu çekelim şöyle bir video içinde video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Nether'a gidiyoruz. Tamam, Nether'a gidelim şöyle. Aa, 41 portal. Hemen şöyle bir kırık portalımızı ayarlamaya çalışıyorum. Tamam, ayarladım ve hopla. Şimdi Fortus bulmam lazım dedim de Fortus var hemen orada. Ve bazaltla doğmadık. Neyse ki iyi arkadaşlar.
Ay.
Şimdi şöyle Fortus,
Abi sen bugün niye günde 3 video atıyorsun?
bunu yarın atacağım. Arkadaşlar bunu yarın atacağım.
Çektin ya şu an.
Şu an çektim ama yarın atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Nether'dayız. Nether'da şimdi Fortress'a gidiyorum. Gidelim hadi. Arkadaşlar resim böyle görünüyor ama siz kanmayın. Bu bildiğin ben bununla Minecraft oynuyorum. Gerçek gibi değil.
Git baş manşetini aldık ha. Sırtına aldık.
Yo, havayı bir getirme.
Hepsi oldu değil.
Evet arkadaşlar, şimdi bile spawner bulmam lazım.
Piyasaya
Bunu yerim pay.
Aha buldum. Hemen şöyle.
Oldu yeri.
Tamam.
Çarpma.
Hayır hayır. Şu iş olmuyor. Şaka. Devam et bakalım.
Tamam şimdi dur dur dur. Evet arkadaşlar, Fortress. Tamam, şimdi blaze çubuklarını kestik. Enderman'leri de keseriz arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Tamam. Bitti. Videoyu ayarladım ve yüklüyorum. Evet arkadaşlar, bugün sandalyemizi koyduk. Bir dakika, görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler. Şimdi şöyle onu şu tarafa.
Gel hemen. Gel.
Tamam.